Arkadaşlar merhaba. Şekil 1'de verilen dik silindir biçimindeki kabın 7/12'si suyla doludur. Yani arkadaşlar şöyle yapalım. Kabın tamamının 24 V olduğunu varsayarsam bunun 7/12'si yani 14 V'si suyla doluymuş. Bu kap şekil 2'deki gibi 45 derece eğildiğinde kaptan akan su eşit hacimdeki 5 tane bardağı doldurabiliyor. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz şey kabın yarısı demektir. Şimdi kabın tamamı 24V ise buranın arkadaşlar 12V olması gerekiyor. Sen kabın içinde 14V vardı. Demek ki döktüğün kısım 2V'lik kısım. Ben bunu 5 tane bardağa, bir bardağa B dersem 5 bardak aslında 2V'lik kadar su alabiliyor. Bana kap boş iken tamamı kaç bardak suyla dolar diyor. Yani senden 24V'yi istiyor. Bu bunun 12 katıdır. 12 katı kaç gelecektir? 60 bardak. Bir evcil hayvan dükkanındaki iki kafeste toplam 144 tane kuş vardır. Birinci kafesteki kuşların 2/5'i diğerine aktarınca ikinci kafesteki kuş sayısı birinci kafeste kalan kuş sayısından 24 fazla oluyor. Şimdi iki tane kafes var arkadaşlar. Birinci kafesteki kuş sayısının 5'in ortak katı 5x diyelim. İkinci kafesteki kuş sayısı ise ne gelecektir arkadaşlar? Y dersem. Şimdi baktığınız zaman ben bu 5x'in 2/5'ini aktaracakmışım. 5x'in 2/5'i 2x'tir. Burada 3x kaldı. Burası y artı 2x gelecektir. İkinci kafesteki kuş sayısı yani y artı 2x birinci kafesteki kalan kuş sayısından 24 fazla geliyormuş. Alalım bunu bu tarafa. Y eksi x eşittir 24 geldi. Toplamlarını da ben başlangıçta 144 olduğunu biliyordum. 5x artı y de 144. Şöyle yapalım. Şurayı eksi 1 ile çarpıp toplarsam y'ler gider. 6x eşittir 120 ise x kaç geliyor bakın buradan 20. İkinci kafeste başlangıçta kaç kuş vardı, kaç tane kuş vardır diye soruyor. Yani y'yi istiyor benden. X gördüğün yere şurada 20 yazarsan y eksi 20 eşittir 24'ten y buradan 44 gelecektir. Aynı şirkette çalışan Ahmet ve Bekir'in maaşları sırasıyla A lira ve B liradır. Ahmet'in maaşına A, Bekir'in maaşına B demiş. Ahmet'in maaşına Bekir'in maaşının yarısı kadar, Bekir'in maaşına da Ahmet'in maaşının 1/3'ü kadar zam yapıldığında. Şimdi Ahmet'in maaşı A'ydı. Bekir'in maaşının yarısı kadar. Yani B bölü 2 zam yapılıyor. Bekir'in maaşına ise Ahmet'in maaşının 3'te 1'i kadar zam yapılıyor. Ve ikisinin maaşları eşit oluyormuş. Şöyle yapalım. Alalım bunu bu tarafa. B'den B bölü 2 çıkarırsam B bölü 2 gelir. A bölü 3'ü buraya aldım. A'dan A bölü 3'ü çıkarırsam 2A bölü 3 gelecektir. İçler dışlar çarpımı yaparsam 4A eşittir 3B diyebiliriz.
Bir bilgisayar oyununda ekrandan üzerinde 5 yazan 50 balon ve üzerinde 2 yazan 30 balon belli bir süre boyunca geçmektedir. Oyuncu bu süre boyunca vurduğu balonların üzerinde yazılı olan sayıların toplamı kadar puan almaktadır. Bilgisayarında bu oyunu oynayan Mustafa oyun esnasında ve oyun sonunda aşağıdaki ekranlarla karşılaşıyor. Bu Mustafa 5 numaralı balondan kaç tane vurmuştur? Şimdi arkadaşlar 5 yazan balondan 50 tane vardı. 2 yazan balondan 30 tane vardı. Sen toplamda 45 tane ıskalanan balon varsa arkadaşlar toplam balon sayınız kaç? 50 buradan, 30 buradan, 80 tane balon vardı. Sen 45 tanesini ıskaladıysan 35 tanesini isabet ettirmişsindir. Peki bu isabet ettiklerinden kaç tanesi 5 numaralı balon, kaç tanesi 2 numaralı balon? Desek ki x tanesi 5 numaralı balonsa geriye kalan 35 eksi x tanesi de 2 numaralı balon olsun. Peki buradan kaç puan kazanırsın? X tanesi 5 numaralı balonsa buradan 5x puan kazanırım. 35 eksi x tanesi 2 numaralı balonsa buradan bu kadar puan kazanırım. Kazandığım puan da 100'müş. 5x artı 70 eksi 2x eşittir 100'den. Buradan 3x eşittir 30 sa x ne geliyor bakın buradan 10. 5 numara balondan kaç tane vurmuştur? Yani x istiyor benden. Cevap 10'dur. Bir okuldaki öğrencilerin 3/7'si matematikten final sınavından geçiyor. Final sınavından geçemeyenler ise bütünleme sınavına giriyor ve bunların 2/5'i sınavdan geçiyor. Şöyle yapalım. Okuldaki öğrenci sayısına 7 ve 5'in ortak katı 35x diyelim. Bu 35x'in 2/7'si final sınavından geçiyormuş. 3/7'si ne yapar? 7'ye böldüm 5, 3 ile çarptım 15x'i final sınavından geçiyor. 20x'i final sınavından kalıyor. Final sınavından geçemeyen yani şunlar 20x kişi ise bütünleme sınavına girip bunların da 2/5'i sınavdan geçiyormuş. 20x'in 2/5'i ne yapar? 5'e böldüm 4, 2 ile çarptım 8. 8x'i geçiyor, 12x'i kaldı. Okulda matematik sınavından geçen öğrenci sayısı 69'dur. 15x burasıydı. 8x de buradan geçti. 23x eşittir 69 ise x ne geliyor bakın buradan? 3. Matematik sınavından kalan öğrenci sayısını istiyor benden. Ne gelecektir arkadaşlar? 12x'ten 12x arkadaşlar bütünlemeyle kalan. Ama sana diyor ki final sınavından kalan diyor. Yani 20x istiyor senden. 20 çarpı 3'ten 60'tır. Bir içecek makinesinde 250 ml ve 500 ml'lik içecek veren iki kademe vardır. Makinede meydana gelen bir arızadan sonra makineyi tamir eden kişi yanlışlıkla düğmeleri yanlış yerlere monte etmiş ve birinci kademe düğmesine her basışta makinenin çeşmesinden 250 ml yerine 500 ml. Şimdi birinci kademede normalde 250 ml gelirken 500 ml gelecekmiş. İkinci kademede ise her basışta 500 ml yerine 250 mililitrelik içecek dökülmüştür. Bu durumun farkında olmayan bir çalışan düğmeleri basılış sayıları göz önünde bulundurularak 1 saat içinde birinci kademeden 8 litre, ikinci kademeden ise 12 litre içecek alındığını belirtmiştir. 12 litre içecek alındığını belirtmiştir. Buna göre makineden 1 saat içinde kaç litre fazladan içecek alınmıştır? Şimdi arkadaşlar tabii ki çalışan gelen içeceğin 250 mililitrelik olarak geldiğini sanarak yapıyor bunu. Çünkü bilmiyor 500 litre geldiğini, 500 mililitre geldiğini. Bu yüzden sen 4 kere bastığın zaman buraya 1 litre geliyorsa 8 litre geldiğine göre demek ki 32 kez basmıştır. Peki 32 kez bastığında aslında gelen içecek 500 mililitrelik. Sen buraya 2 kez bastığın zaman 1 litre yapıyorsa 32 kez bastığında aslında gelecek olan içecek 12-16 litre. Diğer tarafa bakalım şimdi. Buradan 12 litre geliyorsa çalışan şöyle hesaplamıştır. 500D bastığını diye düşünmüştür. 500D basarak sen <clears throat> yani gelen içeceğin 500 litre mililitre geldiğini düşünerek bastığında 2 kere bastığında 1 litre yapıyorsa 12 litre basması için 24 kez basmış olması lazım. Aslında 24 kez bastığın zaman gelen içecek 250 mililitre. Bu 4 tanesi 1 litre yapıyordu. 24 kez bastığına göre 6 litre gelmiş aslında. Yani toplayınca 22 litre yapıyor. Başlangıçta baktığın zaman 20 litreydi. Demek ki fazladan 2 litrelik içecek alınmıştır. Tarlalarında altın sikkelerden oluşan define bulan Saffet, Himmet, Hayret ve Gayret kardeşler sikkeleri eşit olarak paylaşacaklardır. Saffet, Himmet ve Hayret en küçük kardeşleri Gayret'i uyutup kaçarak altınları 3 arasında paylaştığında her biri 500 sikke daha fazla alacağına göre toplam sikke sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar hepsi 500 fazla alacağına göre toplarsan demek ki 1500 sikke kimin hakkıdır burada? Uyuyan kardeşin yani Gayret'in. Normalde alması gereken 1500'dür bunun. Toplam 4 kardeşlerdi. 4 çarpı 1500'den eşit olarak paylaşmışlardı çünkü 6000'dir tamamı. Ayça ve Berra aynı marketten aldıkları süt, makarna ve konserve ürünlerinin miktarı aşağıdaki alışveriş sepetlerinde gösterilmiştir. Berra'nın sepetindeki ürünlerin toplam fiyatı Ayça'nın sepetindeki ürünlerin toplam fiyatının 3/2 katıdır. Şimdi Ayça'nın sepetindeki ürünlerin fiyatını hesaplayalım. Bir tane süt, 3 tane makarna artı bir tane konserve. Berra'nınkini hesaplayalım. 2 tane süt almış, bir tane makarna, 2 tane konserve. Şimdi Ayça'nın sepetindeki ürünlerin toplam fiyatının 3/2 katı. Kimi verecekmiş? Berra'nın sepetindeki ürünlerin toplamını. 3 ile çarparsam içeri 3 tane süt artı 9 tane makarna artı 3 tane konservenin fiyatı. 2 ile çarparsan 4 tane süt, 2 tane makarna artı 4 tane konserve yapacaktır. Şöyle yapalım. Bunu buraya alırsan bir tane süt yapacak. Bunu buraya aldığın zaman 7 tane makarna, Konserve de buraya alırsam süt artı konservenin fiyatı 7 tane makarnaya tekabül ediyor. Bir markette makarna 3 lira olduğuna göre makarna 3 liraysa 21 lira yaptı buradan. Bir süt ve bir konservenin fiyatı zaten o da 7 makarna yapıyordu, 21'dir.